Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere gençler yine bir fut draft Challenge ile birlikteyiz. FIFA 22'de fut draft Challenge ile birlikteyiz gençler. Gençler fut draft Challenge yapmayı seviyorum. O yüzden dedim ki tekrardan sizlerle bir fut draft Challenge yapayım. Bunu tek başıma değil de sizlerle yapayım dedim. Şimdi isterseniz hemen FUT Draft'ımıza geçelim. Gençler bastım. Gençler yine ben maalesef yapay zekaya karşı oynayacağım için dünya klasını seçiyorum. Her zamanki gibi dünya klasını oynuyoruz zaten. Bu arada paramız da gitmedi. Çok iyi oldu. Gençler burada çok kötü dizilişler geldi bu arada. Evet, bayağı bir kötü diziliş geldi gençler. Sağ kanat, sol kanat yok. O yüzden gençler ben bu diziliş alacağım. 4-1-2-1-2'yi alacağım. Ve basalım bakalım kimler gelecek gençler. Bakalım. Ve hadi 90'lık bir şey ver hocam. 93'lük Panelesi verdi. 89'luk gençler Phil Foden alalım. Bu arada gençler sizlerle birlikte maç atacağız. Sadece bir ellik. Onun da bilgisini vereyim. Ve Adeyemi geldi. Anderson Talisca geldi. Alvarez geldi. Gençler ben tabii ki daha Anderson Talisca'yı alacağım. Hemen şuradan devam edelim. Bakalım kim geliyor. Gençler ben buradan şöyle bir ön izleme yapacağım. Ben gençler buradan Royce'u alacağım. Bakalım kim gelecek. Ve gençler tabii ki de buradan Goretzka'yı alacağım ama Almanya mı gitsem? Hemen şu stoperlerden açalım bakalım. Kesin kötü verecek dedim. İyi verdi. İyi verdi. Gençler ben Davinson Sanchez alacağım. İngiltere'den gitmek istiyorum. Bakalım kim gelecek. Gençler buradan 82'lik ben Konsa'yı alayım. Çünkü İngiliz. Evet hocam 90'lık Alexander Arnold'unu isteriz. Çok kötü geldi ya. Gençler buradan sırf Watford olduğu için gençler bu sol bek alacağım. Kamara'yı alıyorum. Hemen sağ bekimize geçelim. Evet, Walker verdi. Trent Alexander-Arnold verdi. Hocam bunun 90'ını versene ya. Daha kalitelisini ver. Ben gençler tabii ki de buradan Kyle Walker alacağım. 91'lik sağ bek. Walker adamdır. Bakalım buradan kim gelecek. Gençler buradan kimi alacağız? Kimi alacağız biliyor musunuz? Gençler buradan ben Lord Sonoyor'u alacağım. Hemen şimdi gençler hemen şurayı da açalım. Hadi hocam güzel bir defansif orta saha ver. Güzel bir defansif orta saha. Güzel. Pris verdi ama bunun herhalde takımı İngiliz değil. Sadece kendisi İngiltere. Gençler ben bundan Højbjerg almak zorundayım. Tottenham Hotspur olduğu için İngiliz lazım gençler bize. Ve gençler bakalım buradan kim gelecek. Uy, 97'lik Jorginho. Çok iyi oldu gençler bu buraya. Gördüğünüz gibi gençler 90 ratingimiz oldu. Hemen buralara geçelim bakalım.
Ve gençler 86'lık sağ kanat Adama Traore geldi de bize Adama Traore lazım değil, bize o lazım. Gençler ben buradan sol orta saha değil de ben buradan Adama Traore alacağım yine. Ya gençler orta saha lazım. Merkez orta saha lazım bize. Gençler Roberto Firmino adamdır. Roberto Firmino'yu alalım.
Buradan kim gelecek? Gençler ben buradan 86'lık İlkay Gündoğan alacağım. Çünkü şuraya tam lazım olan bir adam. Gençler bize şimdi bir ne lazım bize biliyor musunuz arkadaşlar? Bize iki tane santrafor lazım. İki santraforla bu iş çözülür mü? Çok güzel çözülür. Hatta bir tane santraforumuzu bulduk ama daha iyilerini istiyoruz. Evet, bir santrafor daha istiyoruz. Ve 87'lik sağ bek Trent Alexander-Arnold geldi. Ben gençler ikinci yarı oyunu alacağım. Benzema alacağım. İkinci yarı oyuna sokarız. İyi oynar. Ve buradan kim geliyor? Uy. 86'lık sol kanat Grealish geldi. 96'lık gol geldi. Ama Lig Ubavic'ten bu. Gençler ben 96'lık Dempsey'i alacağım. İkinci yarı gençler Jorginho'nun yerine bir de ilerleyen dakikalarda iyi işler yapar. Gençler tabii ki de 94'lük Messi. Bakalım buradan kim gelecek? Ah, santraforları çok kötü verdi. Kötü beklemedim santraforları. Gençler ben Evanilson'u alacağım. Evet, Evanilson'u alıyorum. Güzel kart istiyoruz. 95'i gençler Florian Wirtz'i alacağım. Ve 87'lik değil de 85'lik Bukayo Saka'yı alsam. Saka'yı koyacak yer yok. Gençler ben Elif Elmas'ı alacağım. Buradan kim gelecek? Ben 84'lük direkt Corella'yı aldım. Buradan kim gelecek? Gençler çöp. Direkt desti çekelim. Bakalım kaleci kim gençler? Güzel bir kaleci istiyorum. İngiliz bir kaleci verseydin ya hocam. Hocam yapma hocam. İngiliz bir kaleci istiyorduk.
Gençler hemen kadroyu kurayım, sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Evet gençler, gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde oldu. Arkadaşlar 90 rating, 93 kimya yaptık. Gençler ben oyun başlar başlamaz gençler ilk gençler Goretzka'yı Højbjerg'in yerine alacağım. Bir de gençler Anderson Talisca'yı Roberto Firmino yerine alacağım. Şu anda onları koyamıyorum. Koyduğum anda gençler kimya çok fena düşüyor. Dediğim gibi maç başlar başlamaz Anderson Talisca Roberto Firmino yerine girecek. Goretzka da gençler Højbjerg'in yerine girecek. Şimdilik gençler hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maça başlayan taraf rakip takım oluyor gençler. Bizler beyazız. Rakip takım görmüş olduğunuz üzere gençler. Yeşiller. Gençler rakip kolay bir takım geldi. Kolay bir takım. Yenmemiz lazım. Verdik pasımızı Jorginho'ya. Jorginho pasını verdi İlkay'a. İlkay. İlkay. Vurduk olmadı. Vurduk orada ama olmadı. Bu arada oyuncu değişikliklerini de yaptık. Goretzka ile Talisca oyuna dahil oldu. İlerleyen dakikalarda da belki Messi alabiliriz. Şimdi onlar geliyorlar. Dikkatli olmalıyız. Açtırma vermedik. Şimdi korneri kullandık. Bir kafa vuruşu gelir mi? Gelmedi. Gelmedi. İlkay. İlkay. Müthiş bir gol geldi İlkay'dan. Çok efsane ötesi bir gol geldi İlkay Gündoğan'dan. Gerçekten tebrik edilesici bir gol diyebiliriz. Şurada görüyorsunuz İlkay çok iyi vurdu. Gerçekten takdire şahan bir vuruştu. Şayan bir vuruştu ve durum 1-0 oldu. Dakikalar 10. Durum 1-0. Dakikalar 14. Durum 1-0 hala.
Pasımızı verdik. Phil Foden. Foden pası Talisca'ya. Talisca'dan çok güzel gördük. Vurduk ve gol. Ve durum 2-0 oldu. Memphis Dempsey attı. Evet, Dempsey attığı durumu 2-0'a getirdi. Dempsey. Kalecinin uzunca dikti. Top yine bizde. Pasımızı verdik Kyle Walker'a. Walker'dan Dempsey. Dempsey'den güzel gördük Talisca'yı. Talisca vurdu ve müthiş gol geldi Talisca'dan ve gol. Durum 3-0 oldu. Anderson Talisca eski bir Beşiktaşlı. Eski bir Beşiktaşlı. Şu anda Ronaldo ile aynı takımda oynuyorlar. Ama eski Beşiktaşlı attı golünü. Gerçekten Beşiktaş'ta tarihi yazdı. Gördüğünüz gibi gol tekrarı da bu şekilde. Durum 3-0 oldu. Anderson Talisca ile dakikalar 24. Top bizde kaldı. Pasımızı verdik Goretzka. Goretzka'dan güzel gördük ama maalesef top geçmedi orada. Şimdi rakip takımda Keok. Keok verdi Armiat'a. Onun da pası geçmedi, bizde kaldı. Şimdi Davinson Sanchez Jorginho'ya verdi. Jorginho'dan güzel gördük ama geçmedi. Kaleci açıl. Rulli topu rahat kontrol ediyor. Şimdi Rulli tekrardan pasını verecek Kyle Walker'a. Walker'ın pası geçti. Tekrardan verdik. Çok güzel gördük Talisca'yı. Talisca da çok güzel gördü orada. Geçer mi geçti. Kamara pasını verdi. Vurduk ve gol. Görmüş olduğunuz üzere gençler durum 4-0 oldu. Dakikalar 34. Durum 4-0. Yine Dempsey attı ve durumu 4-0'a getirdi. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlayan taraf biz oluyoruz. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız? İlk yarı 4-0 bildiğiniz gibi. Goretzka. Goretzka etkili geliyor. Goretzka pasını verdi Dempsey. Dempsey'in pası Jorginho. Jorginho uzattı geriye ama orada kimse yok. Talisca adamın arkasında kaldı. Pasımızı hemen verdik İlkay'a. İlkay'dan Dempsey. Dempsey orada çok güzel gördü Anderson Talisca'yı. Talisca dur ayakta, düşme Talisca. Talisca direkt. Tekrardan vurduk kaleci. Tekrardan vurduk kaleci. Dakikalar 60, 53.
Pasımızı verdik Jorginho'ya. Jorginho, Jorginho, Jorginho bir güç deneme. Kaleci vurduk. Müthiş bir gol geldi. Kaleci yumrukladı, top önümüzde kaldı. Vurduk ve Phil Foden topu ağlara çok rahat bir şekilde gönderdi. Hızlı çıkalım. Kal ayakta. Düşme sakın Talisca. Talisca. Talisca ve gol. Dakikalar 59. Durum 6-0 oldu. Ve rahat bir ve easy maç oluyor bizim için. Tek adamla aldık. Pasımızı verdik. Talisca. Talisca şımardı. Vurdu ve gol. Talisca atıyor. Durum 7-0 oluyor. Anderson Talisca. Şimdi atak çıkma sırası bizde. Pasımızı hemen verdik. Orada çok güzel gördük. Phil Foden. Foden. Foden çok güzel gördü orada Dempsey'i. Dempsey. Dempsey ve gol. Golazo Dempsey. Durum 8-0 oldu arkadaşlar. Çok rahat ve çok easy bir maç oluyor. Zaten maçın bitimine az kaldı. Yani normalde 15-20'ye gidecek bir maçtı ama ben maalesef çok şey yapmadım. Birazcık böyle trollünü oynadım. Çünkü rakip gerçekten çok basit geldi. Bittik ve maçta bitiyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere rahat ve easy bir maç oldu. Bir dahakinde daha zorluk seviyesi daha zor olanları geçeriz. Yani dünya klasında da değil, dünya klasının bir üstünde oynarız. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Başka videoya görüşmek dileğiyle ve bye bye.